Kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. dört D'li kamu işçilerinin geriye dönük sendika aidatı kesilecek. Tabii ki herkesten kesilmeyecek ama bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Başınıza bu tarz bir şey gelirse arkadaşlar böyle bir olayla karşılaşacaksınız. Şu an bu işçilerin yüzde doksan beşini ilgilendirmiyor bu olay ama dediğim gibi başınıza gelirse ne olacak, bitecek bu videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. Az önce zorunlu emekli edilen altı yüz doksan altı ile K Y K ile kadroya geçen işçilerin ile alakalı video yaptık arkadaşlar. Özel bir videoydu. Bu videonun sonuna ekleyeceğim. Eğer sağda solda o tarz bir çalışan arkadaşınız varsa o videoyu izletin ona arkadaşlar. Gel gelin bu videonun konusuna. Arkadaşlar maaş bordrosunu görüyorsunuz. Antalya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı arkadaşlar bir arkadaşımızın, bakın sendika üyesi bu arkadaş ama sendika aidatı kesilmemiş. Neden kesilmemiş bu arkadaşlar? Bu Mart ayı arkadaşlar. Mart ayında asgari ücretle çalışan bir Gençlik Spor Bakanlığı'ndaki bir işçi arkadaşımızın maaş bordrosunu görüyorsunuz. Aldığı maaş net ödenen dört bin doksan yedi lira elli sekiz kuruş, asgari ücretle çalışan bir arkadaşımızın maaşı ama sendika üyesi ve sendika aidatı ödememiş. Neden ödememiş arkadaşlar? Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı onuncu İş Kolu'nda TESKOP Sendikası'nın yetkisi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi birde sona erdi arkadaşlar. bir Mart itibariyle onuncu İş Kolu'nda yetkili sendika henüz belli değil. Neden belli değil? Çünkü arada problem var arkadaşlar. Bu, bu sebeple sendika aidatı yetki belli olduktan sonra veya yetkiyi alacak sendikaya sözleşme imzalandıktan sonra geriye dönük olarak kesilecektir arkadaşlar. Böyle bir durumda eğer sizin de başınıza gelirse arkadaşlar sendika aidatı kesilmeyecek ama üç ay sonra beş ay sonra toplu halde maaşınızdan atıyorum yüz T L ise beş aylık, beş aylık bir anda beş yüz T L sendika aidatı kesilecek. Yani böyle başınıza gelirse aman ne oldu benim maaşım üçte işte beşte biri gitmiş, altıda biri gitmiş derseniz başınıza böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir anda tepki vermeyin çünkü gördüğünüz gibi sendika aidatı kesilmiyor ama toplu halde kesilecek arkadaşlar. Ne zaman? Yetki aldıktan sonra ya da yetkili sendika sözleşme imzalandık, imzaladıktan sonra. Peki neden böyle oldu? Sözleşme biteli bir, bir, bir buçuk ay oldu. Henüz yetkili sendika belli değil. Normalde sözleşmenin bitmesine yüz yirmi gün kala belli olması gerekmez miydi? Evet, güzel bir soru değil mi arkadaşlar? Cevabımıza bakalım. Normalde sözleşme bitimi yüz yirmi gün öncesi yetki, yetkiye başvurulabilir arkadaşlar. Sendika dilekçe verir kuruma, der ki ben yetkili sendika mıyım değil miyim? Bana bir cevap verin der. Kurum da evet siz yetkili sendikasınız ya da siz yetkili sendika olamadınız der. Ama bir, bir tanesi belli olur. Sonra o sendika oturur, toplu sözleşmesini yapar arkadaşlar. Ama iki Kasım itibariyle iki sendikada başvurdu bu onuncu İş Kolu'nda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. Ancak norm kadro sebebiyle sayılar karıştı. Tekrar sayım yapıyor. Geç kalınan bir yetki oldu. Umuyoruz iki sendikada mahkemelik olmaz. Bu durumda olan işçi olur arkadaşlar. İşçi uğraşıp durur. Sonra da vay anam vay der. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Durum böyle. Gençlik ve Spor Bakanlığı onuncu iş kolunda durum aynen böyle şu an. Bu video yaptığımız on dört Nisan iki bin yirmi bir itibariyle. Bundan sonra gelişmeler ne olur ne biter biz de bilmiyoruz. Biz de öğrenip size haberleştireceğiz, videolaştıracağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama başınıza böyle bir iş gelirse dediğim gibi sendika aidatınız kesilmiyor. Bakın maaş bordrosu ekrandadır. Ama toplu halde kesilecek. Artık bu üç ay sonra mı olur, beş ay sonra mı olur? Bu yetkili sendika ne zaman belli olursa o zaman olacak. Durum böyle arkadaşlar. Sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolar YouTube'da önünüze çıksın arkadaşlar. otuz altı bin kişilik kocaman bir aile olduk. Kamu işçilerinin en büyük platformu olduk YouTube'da. Sizler de bu videoyu abone olmadan izliyorsanız hemen alttan abone olup bildirim zilini açın. yüz bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Özel haberlerle sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Ekranda sol tarafta zorunlu emeklilik ile ilgili video vardır. Onu muhakkak izleyin arkadaşlar. Eğer zorunlu emeklilik olmak istemiyorsanız ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Sol tarafta duruyor. Videoyu muhakkak izleyin. yüzde yüz izleyin diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.